Salgından etkilenen imalatçı KOBİ'lere KOSGEB desteğinin kapsamı genişletildi. Destekten imalat, bilgisayar programlama ve bilimsel Ar-Ge sektörlerinde faaliyet gösteren daha fazla işletmenin yararlanması amacıyla başvuru koşullarında değişikliğe gidildi.
KOSGEB desteğinin kapsamı genişletildi. Pandemiden etkilenen KOBİ'lere yönelik başlatılan hızlı destek programında başvuru koşullarının esnetildiği ikinci etaba geçildi. Yeni süreçte gelir kaybı kriterinde on iki aylık dönemin dikkate alınacağı belirtildi. Gelir kaybı K D V beyannamesi üzerinden değil, defter türüne bakılmaksızın hesaplanacak. Yenilikçi, genç, mikro ve küçük işletmelerse bu kriterden muaf olacak. Bu dönemdeki net satış hasılatları karşılaştırıldığında gelir artışı olmayan işletmelerin de programdan faydalanabileceği duyuruldu. Kapsamı genişletilen program çerçevesinde kamu bankaları tarafından başlatılan işe devam kredisini kredi garanti fonu aracılığıyla iki yüz elli bin liraya kadar kullanan işletmelere de kolaylık sağlanacağı açıklandı. Yani bu durumdaki işletmeler de destekten faydalanabilecek.
Evet.
Peki borçlarını yapılandıranlar da başvuru yapabilecek mi? Program öncesinde borcunu kapatan, erteleyen veya taksitlendiren işletmelere de destek ödemesi yapılabileceği duyuruldu. Bu arada ilk başvuru sürecinde reddedilen işletmelerin de yeni koşulları karşıladıkları takdirde yeniden talepte bulunabileceği açıklandı. Desteğin geri ödeme süreci iki bin yirmi dörtte başlayacak ve iki bin yirmi beşin sonuna kadar devam edecek. Geri ödeme dörder aylık altı eşit taksitte yapılacak. Başvuru ve uygunluk kriterlerini karşılayan mikro ve küçük işletmelerin E-Devlet üzerinden çevrim içi başvuruda bulunabileceği de belirtildi.